Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an waves coin ile ilgili bir inceleme yapacağız. Bana yaklaşık 3-5 gün önce şu pump hareketi gelmeden önce bir takipçim sormuştu ve iyi olduğunu söylemiştim ama analizini yapmak için tabii fırsatım olmadı arkadaşlar. Hem ona da sözümü gerçekleştirmiş olayım. İnşallah ki yeni alım yapmıştır. Yukarıdan aldıysa ve sürekli olarak düştüyse, onun için sorduysa onun için birazcık daha zamana ihtiyaç var. Aldığı noktayı da bilmiyorum. Sormadım da zaten. Kendisi söylemedi. Çünkü arkadaşlar waves coin bakın şu ana kanal yükselişinde çok güzel yükselişler sergilerken bir anda bunu kırdırdılar. Bitcoin'in hareketiyle kırdırıldı. Tekrar bir daha deneme yapmak istedi. Aynı kanala tekrar girmek istedi fakat bunu başaramadı. Girse güzel hedefleri vardı. Ama şu an içinde gerçekten güzel bir pump hareketi yaptı ve pump hareketinin de devamı gelecek gibi ama şu önemli. Bitcoin'in de izin vermesi lazım arkadaşlar. Maalesef ki Bitcoin iyi olmadan altcoin'ler çıkmıyor arkadaşlar. Şu Bitcoin'in düzelmesi lazım. Başka türlü olmaz. Hani bazen spor tokenleri çıkıyor Bitcoin'den bağımsız olarak ya da Bitcoin gerçekten çok çok düşmüştür arkadaşlar. Altyapısında farklı haberler vardır, farklı projeleri vardır. O an o yayınlanmıştır ya da gündeme gelmiştir. O an için çıkarırlar. Onlar istisna ama genel olarak baktığımız zaman Bitcoin kötüyse maalesef ki iyi bir şeyleri beklemek doğru değil ve zaten de çıkmıyorlardı. Bitcoin müsaade ettiği sürece gideceği hedefleri birazdan vereceğim. Çünkü uzun süre önce çalışma yapmışım galiba. Şu an yeni bir çalışma yapmadım. Hala da bak pump hareketinin devamı da geliyor. Yani şu an hala tamamlamış ölçüde değil ama takılacağı birkaç tane kritik bölge var. Dediğim gibi az önce de söylediğim gibi Bitcoin sıkıntı çıkarmadığı sürece o hedeflere kadar bekleyebilirsin. Eğer aşağılardan aldıysan, yeni alım yaptıysan, bana onun için sorduysan inşallah güzel kazanmışsındır. Yukarıdan aldıysan, çok yukarılardan aldıysan birazcık daha beklemek zorundasın yani. Ama destek ne kadar yukarıdan aldıysan alın arkadaşlar. Bakın düşüş sürekli olarak düşüşteymiş. 31 Mart'tan itibaren günümüze kadar yani 2 aylık süre zarfında sürekli düşüşteydi ve şu ufak küçük hareketler, tepki alımları haricinde hiçbir tepki alımı da yapmamış. Bunu yapması zaten gerekiyordu arkadaşlar. Bunu yapması gerekiyordu. Hani bunu yakalamak lazım. Çünkü bakın 2 aydır hiçbir tepki alımı yok. Hiçbir şekilde yok. Mutlaka ve mutlaka tepki alımı yapardı. İşte değerlendirmek lazım ama bazen bizim gözümüze de kaçıyor ya da farkına varıyoruz. Not alıyoruz böyle defterimde not alıyorum ama o notlar içinde kayboluyoruz bazen. Bizim de gözümüzde kaçmıyor değil. Kaçıyor bazen. Ama hangisini alacaksınız ki arkadaşlar? Bu tarz onlarca var. Yani 20 tane, 30 tane, 40 tane var. Şimdi hepsine ayrı ayrı para yatırmanız lazım ya da takip etmesi biraz zaman alır.
Bazen de gözden kaçıyor, unutuyoruz yani. Bizde de öyle oluyor. Şu an için hareket devam ediyor. Gideceği yerlerde tekrardan verelim. Bakın arkadaşlar şu an bulunduğu yerler direnç bölgeleri. Yukarıda %6 daha gidebilir. Sıkıntı yok. 7.47'lere kadar. Daha sonra burayı kırarsa yükselişi birazcık daha hızlı olacaktır. Yaklaşık %20 daha 27 daha yukarıda gidebileceği yeri var. 9.03 dolar. Yaklaşık 9 dolar. Buraları kırar arkadaşlar. Çünkü buradakiler çok kuvvetli bir direnç noktası değil. Kırar. Tabii ki az önce de söylediğim gibi burada Bitcoin'e de çok dikkat etmen lazım. Takılacağı yerleri soruyorsan bana takılacağı yerler işte 11 dolar, 12 dolar seviyelerinde eğer takılabilir. Birinci takılacağı bölge yaklaşık 9 dolar. 9 dolara kırarsa 12 dolara kadar yolu var. Şu an %72 daha gideri var. Alttan aldığım zaman ne kadarlık bir potansiyeli barındırıyor demektir. Neredeyse 2x, hemen hemen 2x daha yolu var demektir. Bakın bu bölgede de takılabilir. Bakın Bitcoin bir anda rüzgar tersine eser, tekrar aşağı birazcık gelebilir, sarkabilir. Bilgin olsun yani, onu söyleyeyim. Yani o hedefleri görmeyebilir. Görür ama zamanla görür. Şu an görmez. Şu an yakın zamanda göreceği hedefleri bunlar. Orta vadede hani beklediğin zaman şu anki rakamından 10 kattan fazlası var arkadaşlar ya. Yani 10 kattan fazlası var da ve tabii bunu 10 kata kadar beklemem. Yani 5 kata kadar var yani. 5 kata kadar var. Daha fazlası da var ama bu daha fazlası ve yukarı hedefler için az önce de söyledim. Hatta 10 kere de söylüyorum. Çünkü önemli olduğu için arkadaşlar Bitcoin'e bakmanız lazım. Bitcoin'de hala ben güveniyor muyum? Ben güvenmiyorum arkadaşlar. Ne zaman güvenirim size söyleyeyim mi? Bitcoin'e ne zaman güvenirim ve ne kadar o noktaya gelirse artık gönül rahatlığıyla alırım ve arkama bakmam dediğim noktalar. Daha önceki videolarımda söylediğim kötü yerlere gelirse artık ondan sonra güzel yükselişlerin başlayacağını kesin olarak kanaat getiririm ve arkama da bakmam, artık düşecek mi alacağım coin diye düşünmem. Oralar benim için daha güvenilir. Bakın hala pump hareketi devam ediyor arkadaşlar. Hala canlı, hala güzel devam ediyor ve gideri de var yani. Daha hala da gideri var. Ama kritik dirençlerde de takılır. Bakın şu arada bile dirençler var. Hepsini vermedim arkadaşlar. Bakın şu ara noktalarda bile dirençleri var. 10 dolar, 10.90 dolarlı seviyelerde de direnç bölgeleri var. Ama şu an kıracak gidecek gibi. Aşağıda kötü yerleri de vardı. Oraya getirmemişler. O kötü yerlerine gelme şartı da Bitcoin kaynaklı gelebilirdi. Kesinlikle gelecekti ama getirmediler. %50'ye kadar daha kaybettirebilirdi. Ondan sonra da ne olurdu? Oradan alsam 15-20x'e kadar beklerdim. Uzun vade. Zaten asıl güzel karları beklediğiniz zaman kazanırsınız arkadaşlar. Çünkü kısa vadeli işlemlerde gerçekten iyi bir teknik analiz bilgisine sahip değilseniz ya da çok iyi takip etmiyorsanız, hadi teknik analiz bilgisine sahip olsanız dahi hepsine adapte olamazsınız. Belli kriterlere göre birkaç tanesine odaklanmanız lazım. O şekilde kazanırsınız. Ama uzun vade beklediğiniz zaman, arkaya yaslandığınız zaman Daha fazla kazandırır. Tabii şu eksileri de var. Kardan zarar etme durumu söz konusu olabilir. Yani rüzgar tersine eser. 2x yapmışsınızdır. Bir anda bir bakmışsınızdır. Paranızın, kazandığınız paranın yarısı kaybolur gider. O da iyi bir şey değil. O da iyi bir kazanç yöntemi değil. Çünkü müdahale de gerekiyor. Yani uzun vade beklemek demek hiç başıboş bırakmak anlamında değil. Belli kritik yerlerde baktığınız çok sıkıntılı bir süreç var. Bir miktarını satıp bunu artık bedavaya getirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Ne yaptı? 1x yaptı. %50'sini satsan ana paranı kurtarıyor musun? Evet, kurtarıyorsun. Alttan alanlar için söylüyorum. Bakın şu an ne kadar yapmış? Bu pump hareketiyle beraber ne kadar yapmış ona da bakalım. Yaklaşık %78 yapmış. 1x yaptığı zaman %100 yükseldiği zaman ana paranı kurtarıyorsun. Ondan sonrası artık senin için bedava olacağı için o büyük hedefleri onlarla beklersin. O problem değildir senin için. O aldığın parayla da başkalarını değerlendirirsin. Bu şekilde yaparsanız daha kazançlı olursunuz. Yoksa ha buradan karını aldın, tekrar başkasına full o parayla başkasına girdin. O da bir düştü. Burada aldığın karı komple geri verdin. Ne anladım bu işten? O yanlış arkadaşlar. O strateji yanlış. Genelde para kaybetme sebebiniz de zaten o oluyor. Başka bir şey olmuyor. Hani böyle güzel potansiyel olan iyi altcoin'leri tespit edeceksiniz. Tamam mı? Orada paranızı şu an kötü yerlerde altcoin'ler arkadaşlar yerlerde sürünüyor. Altcoin'ler yerlerde sürünüyor. Onu söyleyeyim. Alacaksınız şu noktalar kötü yerler, onu söyleyeyim. Alacaksın, sonra dediğim şartlarda onu yapacaksın. 1x 2x yapacaksın. Satacaksın yarısını. Bedavaya gelecek senin için. Ondan sonrası senin için dert değil. Büyük hedefini bekle. Başka türlü öbür dediğim sistemde yaparsanız yani full çıkacaksınız. Sonra başkasına geçiyorsun. Orada da bir yanlış işlem yapıyorsun. %50 bir kaybediyor. Aldığın karı komple verdin. Ne anladın bu işten? Bir ayın sonunda, 15 günün sonunda, 40 günün sonunda bir bakıyorsun başlangıç noktasına yeniden dönmüşsün. İşte sizin hatanız da bu oluyor arkadaşlar. Yapılan hata işte bu oluyor maalesef ki. Aldığınız karları kaybetme nedeniniz tamamen bu. Şu an için görülen senaryo iyi arkadaşlar. Ama şu an direnç bölgesinde takılabileceği yerlerden birinde bulunuyor. Onu söyleyeyim. Bundan sonrası için birazcık daha Bitcoin'e de ihtiyaç var. Daha büyük hedefler için. Daha güzel hedefleri de var mı? Var. Ama biraz daha zamana ihtiyaç var arkadaşlar. Şu an için değil. Şu an için gidemez muhtemelen. Şu piyasada zor yani. Çünkü illaki bir yerde takılacak. Şu an için söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video altına yorum olarak yazın. İncelemesini istedikleriniz varsa bakarım arkadaşlar. Hani bir de şu var. Hocam biz çok yazıyoruz ama hepsini incelemiyorsunuz. Bakıyorum arkadaşlar, sizin için böyle aslında güzel potansiyel barındıranları seçiyorum. Analiz yaparken de aslında değerlendiren takipçilerim için de iyi oluyor. Çünkü benim bu kanalı izleyip hocam sizin bir videonuzu izledim. Aldım.
Burger aldım hocam. Sizin videonuzu izledim. Sabah kalktım param 2x'ti. Yani 2'ye katlamış arkadaşlar. Böyle takipçilerimiz de olabiliyor bazen. Çünkü ben genelde o tarzları böyle tam güzel start noktasına yakın olanları sizin sorduklarınız içinde varsa onları tercih ediyorum. Ama bunların bir kısmı popüler olmuyor. Siz izlemiyorsunuz genelde. Takip etmiyorsunuz. Tabii izleyen takipçilerim, sıkı takipçilerim var. Onların notunu alıyorlar. İyi de çalışıyorlar. Kazanıyorlar. Tabii ki bunlar hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.